Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 23'te Fenerbahçe teknik direktör kariyeri yapıyoruz. Bu benim ilk videom olduğu için birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bir yandan da oyuna gireyim. İlk videom olduğu için amatörce şeyler yapabilirim ve heyecanlanabilirim. Bunları hor görmenizi istemiyorum. Hor görmek bir kelimenin tam anlamını da bilmiyorum. O yüzden ilk videom olduğu için biraz heyecan olabilir tabii ki. Konsepti anlatayım. FIFA 23'te bütün maçları oynamayı düşünüyorum. Ya da gereksiz birkaç maçı oynamayı düşünmüyorum. Öyle diyelim. Oyunu en başta profesyonelde ya da bir üstünde başlatabilirim. Hiçbir fikrim yok. Videolar kaç dakika yapacağım bunları da daha karar vermedim. Sadece kanalı bile açmadım daha. Kanalı bile açmadım. Olan bir kariyerim vardı. Onun üstüne herhalde şey yaparım. Hemen kariyeri açayım şöyle. Kariyer başlatana kadar bu kanalda ne yapacağımı söyleyeyim. Genel olarak...
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Aa, dur bakalım. Hoş geldik. Genel olarak bu kanalda oyun videoları göreceksiniz arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz oyun videolarında yazarsanız yorumlara güzel olur. Yani FIFA, FM, 7 Days to Die. Nasıl diyeyim? Mikrofon kalitemin kötü olduğunun farkındayım. Ondan dolayı yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum genelde. Şöyle önce bir kadro planlamamızı yapalım. Ben bu taktikle oynamayacağım. Asla bu taktikle oynamayacağım. Çünkü oyunda çok kötü bu taktik. Büyük ihtimalle 4-2-3-1 geniş oynayacağız. Şunlar kanat olacak. Biraz önde olacak. Şu şekil kanat. Kanat yaptık. Bunlardan biri MDO, biri de MO olacak. Şu şekil. Perez'i stopere çekeceğiz. Ferdi'yi sol beke atıp sağ beke Osayi Samuel'ı atacağız. Bunların zaten çoğu satılacak arkadaşlar. Ben genelde FB kadrosunu çok bozuyorum. Ondan dolayı biraz gerçekçilik bozulacak. Ama yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü gerçekçilik bozulmadan zevk alınmıyor cidden. Sen kardeşim sağ kanat oynayamıyor musun? Sen şöyle bir forvete geç bakayım o zaman. Arda sen sağ beke. Ay sağ bek diyorum, sağ kanata. Sağ kanata İrfan geçsin şimdilik. Şu an kadromuz böyle. Ya biraz paramız da vardı diye hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin yaklaşık bir 30 milyona. Ya FIFA 23'ün şu sorunu çok kötü arkadaşlar cidden. Yani bu kaydedip çıktıktan sonra niye bunların yeri değişiyor? Abi o kadar sinir bozucu bir şey ki. Böyle sürekli oluyor bir de bu. Bu çok sinir bozucu bir şey. 31 milyon paramız var. Öncelikle ben defansa genç potansiyelli birini almak istiyorum. Endika. Şu şekil. Bu adam benim her kariyerimde oynuyor neredeyse. 90 üstü şeylere çıkıyor. Adamın fiyatı da ucuz, 20 milyon. Yani para değil 20 milyon. Ve sonra kaleye biraz gerçekçilik Bozulacak ama Neuer'i alacağım. Çok ucuz ve yüksek genli. O yüzden kaleyi sağlama almak için Neuer'i alacağım arkadaşlar. Altay çünkü güven vermiyor. 1 gram güven vermiyor Altay. Şöyle 3 milyon yetiyor diye planlıyorum. Şu şekil. Altay'ın hiç güven vermediği için 89 genlik bir adamı 3 milyon almak en az 2 sene oynuyor bir de. Maaşı biraz yüksek ama onun için yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle ilerleyelim. 60 bin versek okeyler herhalde diye düşünüyorum. Okeylemezse sıkıntı. Çünkü şöyle 3 yıl desek kabul eder mi? 1 yıl diyor. O zaman 2 yıl şey yapacağız. Bunu yani bilen arkadaşımız çoktur da bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Oyuncunun teklif ettiği yıldan bir fazlasını edebiliyorsunuz. Kabul ediyor. Umarım 60 bini kabul eder de ben burada göt gibi kalmam. İnşallah 60 bini kabul... Neyse, imza primini kaldıralım. İmza primi düşürelim. Allah dur. Şöyle 200 bin vereyim, okeysin sen ya. Tamam. Güzel. Şimdi ilk transferimizi yaptık. Neuer geldi. Endika'nın yetenek avcısının bitmesini bekleyeceğim. Ya da direkt 20 bin teklif etsem ama maaşını hatırlamıyorum. Şimdi bütün kariyerlerimde aldım dedim de maaşını hatırlamıyorum. Bakalım fiyat olarak ne dediler? A not A, C verdiler lan. C not niye veriyorsun adam bize? Ya ben kariyerinin transferini yaptım. Fener'e böyle bir topçu gelmiş mi ya? Böyle bir kaleci gelmiş mi hayatında Fener'e? Allah aşkına. Öncelikle bir de takımda satacağımız kişileri belirleyelim. Şöyle finansala gel. Mesela Joao Pedro hemen yollanacak. 30 yaşında böyle bir adama gerek yok. Altay yedek kaleci olarak dursa mı bilmiyorum. Ferdi kalacak takımda. Valencia'ya şut diyeceğiz hemen. Berisha seneye şutlanacak. Batshuayi şutlanacak. Zalai kalacak takımda. Rossi kalacak. Rossi arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Ters kanat bug'ıyla 93 genlere falan çıkabiliyor 2-3 senede. Willian Arao şutlanacak. Lincoln de büyük gelişim sağlıyor. İrfan'ı da şutlayacağız. İrfan'ı hiç sevmem. Crespo'yu da şutlayacağız. Bütün takımı satıyorum farkındayım ama Perez bir sene kalacak arkadaşlar bizle. Çünkü lazım oluyor. Arda kesinlikle kalacak bizle. Osayi kalacak. King gidecek. Zeiss gidecek. Serdar bir saniye yeri yok. Emre kalacak yedek olarak. Alioski şutlanacak. Serdar Aziz'in yeri yok. İsmail kalabilir. İsmail'i kiralık gönderebiliriz. Neuer yeni aldık. Oosterwolde kalacak. Mert Hakan'ın yeri yok. Gustavo gidecek. İrfan gidecek. Altay yedek olarak kalacaksa Samet gidecek. Sangare'nin yeri yok bu takımda. Ertuğrul'da kiralık göndereceğiz. Öncelikle birkaç transferle başlayalım dedim. Şöyle ya başka kime alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bunlar gittikçe satıldıkça daha çok şey yapabiliriz. Şu böyle bir hafta ileriye alayım ben. O sırada birkaç şeyden bahsedeyim. Bu arada bilgisayarımın özellikleri Soran çıkmaz büyük ihtimalle ama bilgisayar biraz kötü. Kötü değil. Ortalamanın altında diyelim. Çünkü ekran kartı 1050 Ti var. İşlemci de i5 10. nesil. İşlemcim güzel de ekran kartım biraz sıradan. Ondan dolayı sıkıntı çıkabilir. RAM 16 GB var. SSD de 500 GB, 516 GB işte. 2000 okuma 2200 yazma. Ondan oyunda bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Şu önce teklif gelen oyuncularımıza bakalım. 6 tane teklif var. Alabildiğimiz en maksimum fiyatları alacağız. Mesela 4750 alabileceğimiz en fazla fiyat. 4.8 teklif gelmiş. Bunu kesinlikle kabul edeceğiz. Ferdi'yi satmıyorum. Teklif bile gelmesin. Mihazais 6-3'e kadar yolu varmış. 6-3 isteyelim Everton'dan. Everton neden Zayis'i istemiş? Sorgulamıyorum. 6 500 isteyelim. Bakalım kabul edecekler mi? 5700 %2. %2 kardeşim boş ver, sen al, sana lazım olur %2. Biz şöyle 6200 isteyelim senden, ver, anlaşalım. Çok, çok teşekkür ederim Everton'cum. Joshua King 6.5 alma şeyi var. Şu 6-3 kabul edelim. 6-2'yi kabul edelim. 5-9'a reddedelim. 12-9'u alabiliriz. Hemen bir görüşme patlatalım. 13 isteyelim Valencia. Valencia çünkü yani 27 gol atsa da yok. Yok kalmasın yani. Bu takımda yeri yok Valencia'nın. Şöyle 13 istiyorum. Kabul ederler diye düşünüyorum. 12.5. Sen 12.800 verecek bir adama benziyorsun. Tipinde yakışıklı bir adam, 12.800 aslansın. 12.800 Valencia için çok iyi bir para. Ferdi'yi satmıyoruz. Senden 20 milyon alabileceksek bir saniye yerin yok bu takımda. Hemen 20 milyon isteyelim. Şöyle. Sanmıyorum 20 milyon vereceklerini ama 16.200. Sen 19 verecek bir adama benziyorsun. Şöyle 19 yapalım. Sen 19 verecek bir adama benziyorsun. Aslansın sen. Çok teşekkür ederim. 19 milyona kakaladık. Tabi giderse. Bazen bir sıkıntı çıkabiliyor. Portekiz, Hollanda liglerinde falan sıkıntılar çıkabiliyor. Çünkü maaştan dolayı gitmek istemiyorlar. Şöyle hemen diğer dostluk maçına gelelim. Dostluk kupasında da iyi ilerlersek, güzel paralar gelirse çok güzel olur. 1-0 kazandık, ilerledik. Şöyle bakalım transfer teklifi var mı? Bir tane yanıt var. Hemen Sangare 1,5 milyon. Git. Yerin yok bu takımda. Yerin yok. Bakalım son paramıza. 72 milyon euromuz var. <laughs> 72 milyon az mı? Oyuncu, oyuncu, oyuncu. Başka kimi alabiliriz? Ben forvete Hlozek'i çok seviyorum. Hlozek bayağı iş yapıyor. Hemen Hlozek'e de bir yetenek avcısı atalım hızlıca. Biraz fiyatı tuzlu ama çok seviyorum yani. Hlozek oyunda bayağı iyi. Başka kimi alabiliriz? Başka Endika'nın şeyi geldiyse onu bir transfer edelim.
Şöyle transfer merkezi. Endika'nın gelmiş. Evet, 79 gen. 19 ile 24 arasını alabiliyoruz. Şöyle bir teklif yapalım. 20 milyonluk bir teklifimiz olsun. Şöyle büyük ihtimalle fiyatı arttıracaklar ama düşürürüz. %10 satışı ben sana hayatta vermem. Şöyle 23 vereyim, sen kabul edersin. Hatta 22'ye bile kabul ederdin. 21,5'a falan ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ne kadar para istersin sen acaba? Onun hakkında hiçbir fikrim yok da. Biraz yükseğini vermemiz gerekiyor şu an aldığı yerden galiba. Yoksa Endika gelmiyor diye hatırlıyorum. 26, 30 veririm, sen gelirsin. 30'a çok rahat gelirsin diye düşünüyorum. 5 yıllık kardeşim. Sen 5 yıllık geliyorsun, yoksa olmaz. Şöyle serbest kalma bedeli olmasın. Sana temizinden bir 30 bin vereyim. Sen beni reddetme. 30 bine reddetme. Heh, oynanan maç o kadar para veremem. Bonus kaldırayım. Sen 37,5'unu al, otur. 40'tan 40,5 okey, sen gel. Endika çok potansiyel bir arkadaşlar. Çünkü gelişim planı verdiğinizde çok daha güzel şeyler yapabiliyor. Serdar Dursun gitmiş. Çok iyi paraya gitti Serdar Dursun bu arada. Serdar Dursun hayatının parasına gitti yani. 4.5'a bu fazla bile. Video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. OBS'ten yayın yapıyorum. Yani OBS'te kullanmayı pek bilmiyorum. Sesim de büyük ihtimalle çok kötü geliyordur. Patlamalar illa oluyordur. Çünkü mikrofon bayağı, mikrofon hatta kulaklığı mikrofon olduğu için bayağı kalitesiz. A para aldık. Çok güzel paraya gitti. Zeiss bakalım. Zeiss da çok güzel paraya gitti. Büyük ihtimalle bunun için de bir A, B bir şey vermesi lazım. Bakalım. Çok güzel. A, bütün hepsinden mükemmel paralar topladık arkadaşlar. Endika geldi. Endika'ya belki düşük bir ortalama verebilir. Çünkü biraz fazla para verdik. D vermiş aynen. Çünkü makul bir satıma yani çok bir şey yapamadık. Bakalım kaç paramız oldu? 47,5'umuz var. Tamam. Şu Endika ile Neuer'i takıma bir koyalım. Altay şöyle 7'ye çıkacak. Akaydın. <laughs> Dur bir Akaydın. Neuer gelmemiş. Neuer pardon yedeklerdeymiş ya. Ben de nerede diyorum Neuer. Şöyle Endika'yı da alalım. Perez yerine alalım. Çünkü inşallah Zalai oynar. Perez oynamaz. Perez'i büyük ihtimalle sol bekte de kullanabilir. Şöyle ben onu bir sağ, yani sol kanat bek, sağ kanat bek yapayım. Şöyle iki adım öne çıkarsın. Perez belki oynayabilir Ferdi yerine. Ondan korkuyorum. Şu şekilde okey. Willian Ara'da şöyle. Aa, bu olmaz. Willian Ara şöyle yapsak yine MO oluyor. Bu şekil olmaz. Mert Hakan'ın orada ne işi var? Çünkü Zeiss gitti. Bize MO lazım. O MO'yu da nereden bulacağız? Hiçbir fikrim bulunmamakta. Şimdi ne yapalım? O zaman aslında İrfan'ı orada kullanabiliriz. Ama şu Hlozek'e bakalım. MO kimi alabiliriz? Gavi çok pahalı mıdır? Gavi. Gavi Çok pahalı değilse bir bakalım. Pablo Gavi biraz pahalı diye biliyorum. Bir yetenek avcısı yollayalım Pablo Gavi'ye biz. Çünkü ne olur ne olmaz. Başka kime orada oynatabiliriz? Ondan önce şeye bakalım. Ben bir potansiyelleri, gerçi potansiyelleri boş verin. Ben bir Kudüs'e bakayım. Muhammed Kudüs orada oynatabiliriz. Belki devşirebiliriz yetenek şeyinden dolayı. Başka kim olabilir? Başka kim olabilir? Neyse şimdilik bir teklif bekleyelim. O teklif bekledikten sonra bakarız. Şu şekil takvimi biraz ileriye alayım. Belki satılan birkaç kişi daha olur. Şöyle bir hafta ileriye alayım. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü yani ilk videom olduğu için biraz moral olur. Şu şekil verme bakalım başka teklif. Bir tane daha yanıt var. Kime gelmiş? Mert Hakan. Oo, çok iyi para gelmiş. Mert Hakan'ın bir dakika yeri yok burada. Yani şunlara yetenek avcıları gelirse çok güzel olur. Biraz daha ilerletelim. Zaten daha şeydeyiz. Nasıl desem, daha Temmuz'dayız. Ağustos'ta da açık oluyor diye hatırlıyorum. Aslında Carlos Soler'e bakabiliriz. Carlos Soler çok pahalı olmayabilir. Bakalım teklif var mı? Teklif 4 tane teklif. Çok güzel. Bakalım İrfan Can Kahveci 11.700'e kadar alabiliyoruz senden. 11.700 alabilirsek ya hatta 12 milyon alabilirsek çok güzel olur. 12 dersem kaçarlar mı? Şu an onu düşünüyorum. 12.200 dedim bakalım. Kaçmasınlar lütfen. Ah okey, kaçmadılar. Keşke daha fazlası isteseydik yani. Ertuğrul Çetin alma opsiyonu olmaz. Şöyle biz onu kiralama yapalım. Yetki verelim. Kirala. Okey. İsmail Yüksek gitti Valencia'ya. Altay Bayındır kimle takas yapıyorsunuz ya? Saçmalamayın. Altay'dan kaç para alabiliriz? 20 milyona kadar para alabiliriz Altay'dan. Altay'ı hemen şutlayalım. Ya aslında gelişebilen biri ama yani Altay'ı çok severdim. Ama bu sene çok yani kötü. 20'ye 700'e yolladık. Keşke daha fazlası da isteseydik. Biraz amatörlük yaptık. Evet. Genler gelmiş. Gavi biraz pahalı. Aynen, Gavi'ye paramız yetmez. Ama Gavi'yi alsak çok gelişiyor. Ya ilk lig maçlarını atlıyorum çünkü yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle dengeli yapıp şunu 45'e çekeceğim. Şunu da 50'ye çekeceğim. Yani benim her yerde kullandığım taktik yine de bayağı yenilgi sağlıyor ama Şunu da doğrudan pas. Şunu da 50'ye düşüreceğim. En başta taktik kötü işe yarayabiliyor ama sonra düzeliyor. 6-3-3 yapacağım bunları da. Aynen bu şekilde taktiklerimi ayarlıyorum. Normalde kanatları arkaya koşu yap diyecektim de İrfan'dan o şeyi göremedim. Bu maçı oynasak mı bilmiyorum. Ama şimdilik atlıyorum, maçı simüle et diyeceğim. Antalyaspor maçını. İlk maç yenilgi gelebilir. Hiçbir sorun yok. 1-1 bitti. Biliyordum böyle bir şey olabileceğini. Çünkü takım bayağı kötü şu anda. Birkaç forvet transferi ve şeye çözülür takım. Bakalım şu an kadromuzda kim oynadı? Ben tam forvete şey yapmadım. Batshuayi gidecek birazdan. Emre Mor niye orada? İrfan'a ne oldu? İrfan gitti tabii. Emre Mor orada oynadı. Doğru. Takım şu an kötü ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. İki tane transfer teklifi gelmiş. Bakalım. Bright Osayi Samuel'i Eren Elmalı artı şey hayatta satmam. Yani böyle bir teklif getirmeyin bana. Sen de gittin kiralık. Okey tamam, bir hafta daha ilerletelim hemen. Şu an kaç paramız var? 96 milyon euromuz var. Birileri daha gitmeden şey yapsak mı? Allah, nereye girdim? Ya, R1'e bastım yanlışlıkla. Şu gerçi olmaz, şu Karagümrük maçına kadar bir ilerleyelim. Sonra bir bakalım. Çünkü yavaştan videoyu da kapatmam gerekecek gibi 20-25 dakikayı geçmiştir diye düşünüyorum. Şöyle bakalım teklif gelmiş mi? 3 milyon euroluk teklif gelmiş. Alioski gidebilir. Galatasaray ya da gidebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Kiralık sen bir yıllık gidebilirsin. Sıkıntı yok. Arda Güler'i ben sana hayatta o paraya bırakmam. Arda'yı ben bel kemiği yapacağım takımın. Bel kemiği. Şu anda kadromuz böyle. Evet, evet, evet bakıyorum. Tamam. Yetenek avcısı raporu geldiyse bir bakayım, gelmişse bir bakalım kimi alabiliyoruz, kime ediyoruz. Forvet'e ya sen gitmeseydin olacak, çok güzel olacaktı. Cunha pahalı mı? Ha, bu da kiradaymış ya. Abi niye kiraya gidiyorsunuz? Hep Guri'yi alacağız o zaman. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ya da Pino mu? Pino mu alsak? Kendileri için çok önemli, bırakmazlar. Evet. O zaman Guri'yi alıyoruz. Guri'ye bir 45 milyon bayılacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hem kanat şeylerinde oynayabiliyor. Hem de ileride etkili bir oyuncu. Şöyle alalım. 40 milyon teklif ettik. 56 fazla dedin. Ben sana 45 veririm. 45'e okey misin? Gerginliğin biraz arttı ama 56 diyorsun. Biz seninle bunu 50'ye bağlarız hacı. 50 olur. Değil mi? 50. Hadi bak şu 1 milyon euro, <laughs> şey 1 euro da benden olsun. Taktiktir bu arkadaşlar bu arada. 50 milyon euroya bağladık Guri'yi. Biraz fazla para verdik, farkındayım. Ama gelişebilen bir oyuncu. Guri 85 potansiyeli falan diye var diye hatırlıyorum. Önemli diyelim, çok önemli diyelim. Bunu her tarafta kullanabiliriz. Sol kanat, orta saha, forvet, ya orta saha diyorum. Forvet hattında bütün her yerde kullanabiliriz. Sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Serbest kalma bedeline gerek yok. Sen biraz fazla para istersin diye düşünerek 50 bin teklif etsem bana sövüp gider misin? Yok, gitmezsin.
O bonus kaldır. Böyle bu şekilde teklifimizi yapalım sana. Yoksa yok. Yani 58 bin okey. Tamam, 58 bin euroya okeysin, sen geldin. Kaç paramız kaldı hakkında hiçbir fikrim yok. 50 verdiyse 44 milyonumuz falan kalmış olması lazım. 94'tü. Biraz fazla para bayıldık. Şimdi bize düşük bir not verecek, farkındayım. 50 milyonu çok daha iyi birilerini alırdık. Ama gelişebilen bir oyuncu aldık. Onu o bakımdan bakın. Hlozek çok daha uygun fiyatlı ve çok iyi bir adamdı ama yapacak bir şey yok. Bunun yanına bir de Kudüs'e paramız yeter mi? Kudüs çünkü Kudüs de çok gelişebilen bir oyuncu. Kudüs'ü de alalım. Yavaştan videomuzu noktalayalım. 42 milyonumuz var. 40 milyon vereyim. Tamam mı? Bir de üstüne sana bakıyorum. Kanatımız da kalmamış. Santraforumuz o da stoperimiz. Allah tamam. Gustavo Henrique artı 40 milyon. %14 pay çok. Şimdi %14 payı çıkarsan bu şekilde olsun. 44 milyon. 44 milyon tamam, sen düşersin. Sıkıntı yok. 41 milyon yapalım onu. Tatlıya bağlansın, tamam mıdır? 41 milyonu okeysin sen. Okey. 41 milyonu okey. Şimdi bütün son paramızla Kudüs'ü de bayılalım. Sonra yavaştan videomuzu sonlandıralım. Son bir takımımızı görelim. Bu videoda fazla bir maç yapamadık ama farkındayım. Çok güzel transferlerimizi yaptık. 5 yıl gelirsin Kudüs'ten. 5 yıl okeysin. Şöyle inşallah video kaydında bir sıkıntı çıkmamıştır. Yanlışlıkla kapatmamışımdır ya da bir şey yapmam, başlatmışımdır yani. Şimdi sen 17 diyor da sen 40 istersin. Biraz fazla oldu ama aynen olmamış da yani. Aa, paramız yetmiyor. Bonus kaldır. Böyle teklif. Kardeşim bonus ne öyle ya? Tamam 52 bin veririm. Okeysin sen. Video bir yaklaşık yarım saat olmuştur diye planlıyorum. Şöyle bakalım, biraz fazla fiyat ödedik. Guri artı Kudüs'e 90 milyon verdik. Maaşlarla beraber 100 milyonu bulmuştur. B fiyat çok güzel. Gustavo Henrique'yi de paketlemiş olduk. Şöyle takımımıza ekleyelim oyuncularımızı. Endika sen niye buradasın? Perez niye orada? Ben koymamış mıyım? Guri'yi forvete koyalım hemen. Ya da sağ kanata mı koysak? Guri'yi sağ kanatta mı kullansak Batshuayi gidene kadar? Hiçbir fikrim yok. Şöyle Kudüs'ü alalım. Şuraya Kudüs. Aslında şey yapalım. Kudüs'ü çevirene kadar şu şekilde oynayalım. Guri sen forvete. Batshuayi yedek olarak oynar. Orada şey oynar. Şu şekil okey bence. Şöyle şurayı da düzenleyelim. Ben çok sevmiyorum böyle dağınık dağınık. Genler sırasıyla olması benim çok hoşuma gidiyor. Şu şekilde. Son takımımız bu şekilde. Yeni transferler gelecek buraya tabii ki. Birkaç oyuncu gidecek, birkaç oyuncu gelecek. Şimdilik takımımız böyle. Videomuzu sonlandırayım ben. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.